Bilemiyorum. Zor zamanlar güçlü insanlar yaratır. Güçlü insanlar güzel zamanlar yaratır. Güzel zamanlar zayıf insanlar yaratır. Zayıf insanlar da zor zamanlar yaratır diye güzel bir döngü içerisinde yani.
Çok güzel yani. Aynen.
Şu anda da öyle.
Yani hiç rahat etmiyorsun aslında.
Döngü, hayat döngü, mevsim de döngü.
Yani çok ara zamanda olursa.
Bak ben hep ne diyorum, evrene gideceksin yani, anlatabiliyor muyum?
Öyle.
Bütün kurallar, kaideler orada aslında. Yani benim biraz yaşama bakış açım öyle yani. Herhangi bir konuda sıkıştığın zaman ciddi ciddi fiziğe falan döneceksin yani. Bildiğimiz evrene döneceksin.
Hı hı.
Muhakkak açıklaması orada oluyor yani. Psikolojinde oluyor efendim, toplumsal davranışlarında oluyor.
Hı hı.
Var yani. Bence. Bence. Bildiğim kadarıyla. Yani böyle ben bundan bir bahsetmek istedim.
Hı hı.
Bu perspektiften bakınca da tahmin ediyorum. Yani çok olay var. Hangi birini konuşacaksın bilmiyorum. Referanduma da böyle hakikaten koştura koştura gidiyoruz. 16 Nisan'da olacak yanılmıyor isem. Böyle biz burası Norveç mi, burası şu mu bu mu demeden burası Türkiye, biz de iyi olmak istiyoruz diye oturup böyle bir düşünsek herhalde daha iyi olacak.
Yani evet. Evet yani biz Norveç olamayız nasıl olsa iyi o zaman. Batsın falan mı diyeceğiz yani.
Tamam mı? Yürü ya ama falan ya, öyle bir şey yok yani. Benim diyeceklerim bunlar. Yani ben böyle bir gündem oluşturmak istedim.
Teşekkür ediyorum.
O zaman geçeyim.
Geç.
Geçeyim. Televizyon.
Bu arada çok özür dilerim. Geçmeden önce bir haber verdi arkadaşlar gündemle alakalı ama hemen geri al.
O zaman geri alıyorum. Gündem.
İrfan Değirmenci hayır demiş galiba.
Hı.
O yüzden de Kanal D kovmuş.
Takip ettim evet.
Benim haberim yoktu.
Twitter adresinden bir dizi tweet attı İrfan Değirmenci. Bu tweetlerde neden hayır dediğine ilişkin bir takım gerekçelendirmeler yaparak bunları sunmuş.
Hı hı.
Böyle 10-15 maddede gibi. Sonra Doğan Medya grubundan da bir açıklama geliyor. Onlar da diyorlar ki bizim yayın politikamız bellidir. Efendim biz tarafsızlığı çok önemsiyoruz. <laughs> Ya Gül, çok ciddi bir şekilde burada bir haber iletiyorum ya.
Ya özür dilerim ama komik yani, ne yapayım? Evet buyurun.
Norveç mi burası? Sen benim lafıma nasıl giriyorsun böyle ya? Böyle özgür bir ortam yok lütfen yani.
Pardon, belli yani, evet.
Lütfen. Ve diyorlar ki ekran önünde olduğu kadar ekran arkasında da dikkat edilmesini istiyoruz biz bu tarafsız duruşa.
Hmm.
Sosyal medyadan bu tip paylaşımlar yaptığı için kendisiyle efendim iş ilişkimizi sonlandırdık. Güle güle. Bu.
Bu şey yani gerek yok, buyurun devam edelim.
Bir şey diyelim mi yani? Yorumlamamıza gerek var mı? Mesela açık açık evet diyenlerin çeşitli pozisyonlarda güzel evet. Bilemedim. Ne diyeyim? Ya şimdi bir dakika, eğri oturalım doğru konuşalım. Böyle bir durum var mı yok mu şimdi?
Ya var.
Yani referandumda hayır oyu vermeyi daha eğilimli olduğunu açıklamak aslında Potansiyel olarak başını çıkaran bölgeleri daha
Maalesef var yani. Var. Yani kabul etmek lazım. Norveç
değil mi? Böyle bir durum var
var. Maalesef.
Bu var yani.
Yani eşit koşullarda pek yarışılmıyor yani.
Yani bunu oturup doğru konuşalım yani.
Evet. Yani hakikaten öyle bir durum var.
Değil mi? Böyle bir durum var. Peki olabilir. Ben de en son %43, %43 evet, %40 hayır, %17 kararsız olduğuna dair bir şey araştırma gördüm.
Tarafsız, kararsız, tarafsız. Hı hı.
Sonar'ın. Yani böyle bir kafa kafaya bir durum da var tabii. Vallahi işte o %17 herhalde olayın gidişatını belirleyecek, öyle gözüküyor.
Öyle olacak muhtemelen.
Çünkü bayağı bir kamplaşma durumu da var.
Var. Ya çünkü şu an dediğin gibi hiç sanmıyorum ki %40 hayırcılar ya da %43 evetçilerden diğerine geçecek insan olsun.
Evet. Evet.
Yani onlar muhtemelen daha şey dediğin gibi kamplaşmış kitleler.
Evet.
O %17 belirleyecek muhtemelen hakikaten.
%17 belirleyecek. Biz onlara düşüncelerimizi nasıl ifade edeceğiz? Bizim özelimizde biz o ifade kanalını efendim burada kullanacağız. Yani bir şekilde biz de inceleyeceğiz. Ne düşünüyorsak onu söylemeye çalışacağız.
Hı hı.
En doğal hakkımız diye tahmin ediyorum yani.
Yani.
Ben bu şeye bir gelip 2 dakika onu konuşup ondan sonra bitirebiliriz diye düşündüm.
Hı hı.
Bu İrfan Değirmenci hadisesine.
Hı hı.
Bir kurumda çalışıyorsun. O kurum, yani mesela bir basın kuruluşu, tamam mı?
Hı hı.
Basın kuruluşunun tarafsız olma efendim isteğini, arzusunu anlayabilirim.
Tabii ki çok normal. Özel yani evet.
Anlayabilirim. Tarafsız medya falan deriz biz ama hani bilmiyorum, ben mesela üniversitede okuduğumda medyanın da tarafsız olması falan çok aslında şey değildir. Söz konusu değildir. Yani bir mesajı iletmek için sen hani gazete kurarsın, bir şey yaparsın falan ama
Hı hı. Tabii yani haberi sunuşundan metinine bilmem nesine.
kesin o bak o aslında tarafsızla kastettiğimiz bizim odur.
Hı hı.
Çok karıştırıyoruz birbirine.
Hı hı.
Bir gazetenin editoryali yorumu olabilir.
Hı hı.
Fakat haberi aktarırken tarafsız olmalı ve gerçeği sunmalıdır.
Kesinlikle.
Yani bu ikisi ayrı şeylerdir, tamam mı?
Evet.
Yani İrfan Değirmenci yaptığı programda haberleri efendim yanlış şekilde aksettiriyorsa
Hı hı.
veya işte o sahip olduğu ne diyelim görüş çerçevesinde değişik şekilde efendim sunuyorsa
Görüş. Ha yani değil mi? Ve ağız burun yapıyor bilmem ne yapıyor falan. Yani
veya o şekilde haberi yani gerçeği biçimlendirmeye kalkıyorsa yani bu bir problem bence.
işini yapmıyorsa aslında o durumda yani. Hı hı. Hı hı.
Kesinlikle bir problem. Fakat sosyal medyada yazdıkları ideal bir dünyadan bahsediyorum. Aslında onu bağlamamalı.
Tabii ki.
Ama burası Norveç değil yani neticede.
Yani klasik öyle şey yaparlar ya insanlar zaten işte Twitter'da falan da hani bu benim kişisel hesabım işte yazdıklarım söylediklerim çalıştığım kurumu bağlamaz falan.
Tabii. Evet. Mesela biz bunu karıştırıyoruz. Mesela Amerika'da da böyle bir muhabbet var ya.
Bayağı.
İşte güçler ayrılığı bilmem ne işte falan.
Hı hı.
Tam güçler ayrılığı ne demek?
Yani lobicilik çok açık. Mesela işte herkesin neyi savunduğu çok belli.
Evet, çok belli.
Yani hiç kimse saklamıyor. Mesela adam işte şey atıyor oraya. Ne o? Mahkemeye hakim atıyor falan.
Hı hı.
Hakim görüşü belli. Ama orada olay ne? Denge var. Dengeyi bozmayacaksın. Önemli olan o.
Dengeyi bozmayacaksın. Bir de hakikaten kırılamayacak mesela bir kanun varsa onu eğip bükmek mümkün değil yani.
Evet. Onlar işte bak yani onlara bulaşmayacaksın. Gerçeği eğip bükmeyeceksin. Ama senin elbette görüşün var. Ve bu görüşler çarpışacak. Bu görüşler çarpışıp birbirine üstün gelemeyip uzlaşmak zorunda kalacaklar ve herkesin memnun olacağı bir sonuç çıkacak. İdeali bu.
Ya biz bunu geçen hafta Parçet'te mi konuştuk, kendi aramızda mı konuştuk bu koalisyon mevzusunu?
Konuşmuştuk. Sanki konuştuk.
Hani biz hep koalisyondan kaçınıyoruz Türkiye'de. İşte şu anda da mesela bu yeni anayasanın gerekçelerinden bir tanesi o ya.
Evet.
Yani koalisyon oluyor, istikrar olmuyor ülkede.
İstikrar olsun hani bir... Evet. Evet.
Koalisyon olmasın ki yani tek yani şey olsun, tek elden yönetilsin ki şey olmasın, sıkıntı olmasın, istikrar olsun.
Evet. Hı hı.
Dediğin olayda aslında bir süre koalisyon olsa belki bir şey çıkmayacak, çıkmayacak, çıkmayacak ama sen bir süre sonra uzlaşmayı öğreneceksin yani.
Hı hı. Biz işte gene yapımızda yok uzlaşmak dediğimiz şey yani. Kafamızın dikine gitmeye çok meyilliyiz ya. O bastırılmışlıkla herhalde. Ben ona yoruyorum. Yani çok temel bir şey yani. Bir gazı bir kapta ne kadar bastırsan patlar. Yani o da onun gibi bir şey yani.
Ya ama işte gene aileye geliyor.
Mesela o geliyor.
Hangi ailede uzlaşma var işte? Yani hep aynı yere dönüyoruz da.
Yok işte bastırıyorsun, bastırıyorsun, bastırıyorsun. O bir etki tepki doğuruyor, tamam mı? O tepkiyle birlikte kimseyi dinlemez.
Hı hı.
Burnunun dikine gider hale geliyorsun. Ve bunu aşmak çok kolay olmuyor. O zaman kimle uzlaşacak bu adam? Kimseyle uzlaşmayacak. Gücü ben ele geçireyim de kimse bana karşı gelemesin. Ya da kimseden bir muhalefet görmeyeyim. Ben aklımda benim doğru bildiğim doğru çünkü ben doğru yani.
Hı hı.
Ben düşündüm çünkü doğru yani olması <laughs> lazım.
Hı hı. Ben düşündüğüme göre doğrudur yani.
Doğrudur o zaman. Oraya gitmek için kimsenin beni engellememesi lazım gibi bir şey. Bütün yani herkeste böyle bir yapı var. Bütün toplumda böyle bir yapı var.
Ama çok saçma yani. Çok delüzyonel bir şey yani.
Çok çok bilimsel girdin ya ama çok saçma ya.
<laughs> Çok saçma bence. Çünkü ben öyle düşünüyorum Gürkan, çok saçma.
<laughs> Evet, saçma olduğunu düşünüyorum. Hadi tamam yeter.
<laughs> Tamam, evet.
Yani ben de mesela bu İrfan Değirmenci olayının benim hayalini kurduğum şeyde olmaması gerektiğini düşünüyorum ama böyle yapacak bir şey yok.
Burası Norveç değil.
Burası Norveç değil arkadaşlar. Geçelim televizyona. Şimdi Sherlock 4. sezona başladık biz zaten, izliyoruz.
Hı hı.
Bir bölüm Lemony Snicket efendim, A Series of Unfortunate Events.
Talihsiz serüvenler dizi.
Bir bölüm, evet, Talihsiz Serüvenler dizisi yani yanlış hatırlamıyorsam.
Serüvenler değil mi?
Ondan bir bölüm izledik. Bir de hemen <laughs> yayına girmeden önce koştur koştur Legion izledik.
Hı hı.
Efendim FX kanalında ki X-Men dizisi diyelim yani bir nevi.
Yani
Bir nevi. Şimdi öyle yayılıyor gibi yani.
öyle lanse edildi, evet.
İşte bunlardan efendim herhalde Sherlock'u yine bir ayıralım. Bu hafta içinde tahmin ediyorum diziyi bitirerek önümüzdeki hafta içerisinde Sherlock'un bir hem genel hem de 4.
Sherlock'tan bahsediyoruz, evet.
sezon analizini böyle efendim izlenimlerini sizlerle buluşturacağız diye umuyorum. Bunu bir kenara ittim. Diyorum ki önce bir bölüm izlemiş halimizle şu efendim Talihsiz Serüvenler dizisine bir gelelim.
Hı hı.
Ne diyorsun?